Arkadaşlar sayı problemin 3. video çekimimizde soru tipinde bir torbada 13 kırmızı, 13 kırmızı, 6 sarı ve 8 mavi bilye vardır diyor. Torbadan aynı anda en az, en az kaç bilye çekilmelidir ki her renkten, bu cümle çok önemli, kesinlikle en az birer bilye çekilmiş olsun. Bu tip sorularda arkadaşlar büyükten küçüğe doğru çekeceksiniz. Kesinlikle olsun diye. En fazla kırmızıdan 13 tane var. 13 top çektin, 13'ü de kırmızı oldu. Sonra 8 top çektin, 8'i de mavi oldu. Kesinlikle en az dediği için üçüncüden bir top çektiğinde bu da sarı olmak zorunda. Yani 13 kırmızı, sarı mavi, en son bir tanesi de sarı olur ve en az birer bilye çekilmiş sorusuna cevap olur. 13, 8 daha 21, 1 daha 22 oluyor arkadaşlar. Kesinlikle en az birer bilye derse büyüklerini tam alıyorsunuz. En az olandan bir tane alıyorsunuz. Arkadaşlar diğer soru tipinde ise içinde 4 kırmızı, 5 sarı, 4 kırmızı, 5 sarı, 7 mavi top bulunan bir torbadan aynı anda en az kaç tane top çekilmelidir ki, bu cümle çok önemli, herhangi bir renkten kesinlikle 2 top bulunsun. O zaman diyorum ki bir top çektim, bu ne oldu? Mavi oldu. Bir top daha çektim, sarı oldu. Bir top çektim, kırmızı oldu. Dördüncü çekeceğim top kesinlikle ya kırmızıdır, ya sarıdır, ya mavidir. Örneğin mavi olsun. Ne diyor burada? Herhangi bir renkten kesinlikle 2 tane bulunsun. Demek ki 4 top çektiğim zaman 2 mavi, 1 sarı, 1 kırmızı olur. O zaman cevabımız 4 çıkar arkadaşlar. Üçüncü soru tipi biraz uzun bir soru tipi. Bugün aynı tarz soruları çözeceğim. Banu 3 vagonlu bir yolcu treni. 3 tane vagonumuz var. 1, 2, 3. 3 tane vagonumuz olsun. Ne diyor? Bilet satışı yapmaktadır. Belirli sayıda bilet satıldıktan sonra Banu ilk vagonda bakıyor ki 6 tane boş kalmış. İkinci vagonda 13 tane boş kalmış. Üçüncü vagonu bilmiyorum. Birinci vagon, ikinci vagon, üçüncü vagon.
Bu cümle çok önemli. Bir önceki soru çözdüğümde büyükten başlıyorduk. Büyükleri toplayıp en az olandan bir tane alıyorduk ya. O cümleyi vermiş bize. Banu her 3 vagondan birer bilet satışını garantilemek için en az kaç bilet satması gerektiğini hesaplıyor ve sonucu 23 buluyor. O zaman ben dedim ki buradan 13 tane alsaydım, buradan 6 tane alsaydım, sonuncudan ne demiştim? 1 alacaktım. Topladığımda 13, 19, 20. 23'ü bulamadık. O zaman biz bunu en az kabul edeceğiz. 13 artı bu 3. vagonu bilmiyorum. Artı bu en azı bunu düşünüp bundan bir tane alıyorum. 13 bir daha ne oldu? 14. Toplamı 23 olabilmesi için demek ki 3. vagonda da 9 tane boş olacak. 13, 9, 22, bir daha 23. Yani buradaki 23'ü bulduk. Demek ki 3. vagonda da 9 tane boş varmış. Bize ne diyor? Buna göre trende toplam kaç boş koltuk var? Cevabını bulduk arkadaşlar. 6 artı 13 artı 9 topladığımızda cevabımız 28 oluyor. Arkadaşlar aynı tip sorudan 3 tane çözdüm. Diğer videolardan da edebildiğim kadar aynı tip sorulardan çözeceğim. Başarılar, kolay gelsin.